Günaydın. Evet, herkese yeniden merhaba. Azıcık müzik sesini kısalım. Bugün Arife günü ve yarın bayram. Ramazan bayramı. 2025 Ramazan bayramı. Bugün böyle Ramazan bayramı hazırlıkları videosu çekeceğim. O yüzden bugün mutfakta benimlesiniz. Malzemeleri hazırlayacağım. Birazcık şöyle bir mutfağı biraz toplayayım. Ve çok tarif videosu gibi olmayacak ama hani yaptığımız şeylerle birlikte de göreceksiniz yani ne yaptığımızı, nasıl yaptığımızı falan filan. Şimdi birazcık ortalığı toplayayım. Sonra bir patatesli börek serüveni. Börek. <laughs> Bunu Cenk çok kızıyor bana. Börek dediğim için. Börek. Şuradan sürekli şeye bakıyorum, gene size de göstereyim. Bizim bebeklerimiz çıktı. Evet arkadaşlar, patateslerimizi kaynatıyoruz. Tuzunu da ekleyelim. Şöyle kaya tuzu. Böyle 40 dakika sonra falan olmuş olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ablam geldi. Ablam.
Kız beni çekme.
Kendime baklava yapıyorum.
Ya bu sana mı?
Evet.
Okey. Patateslerim haşlandı. Müzik açayım. Müziksiz çalışmıyoruz.
Ye, ondan sonra
Patatesleri bununla eziyoruz.
Allah. Yarabbim.
Sen ne yiyorsun?
Aç ağzını. Ağzını aç oğlum.
Çorba. Evet çek. Bip. Evet arkadaşlar, masalar açıldı, unlar dağıtıldı. Baklava açılacak.
Aşağı inince.
He.
Bunlar böcekler var, bunları iyi. Aha. Yo, yıkarım şimdi.
Merhaba tekrar. Devam ediyoruz. Şöyle ikiye katlayınca daha iyi oluyor galiba.
Ben de seni öpeyim mi?
Oh, sen de beni öp. Ayşecikcik de.
I did it.
Aşkım.
Bay bay tatlım de.
Baba.
Tatlım. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları poşetleyip buzluğa atacağız. Yarın da pişireceğiz. Evet, baklavalar açılıyor.
Baklava.
Evet, çocuklar burada oynuyorlar. Biz de içeride mutfakta baklavaya devam ediyoruz. Ablamgil büyük bir ustalıkla, <laughs> büyük bir incelikle.
Yok, neyse.
Oluyor oluyor. Getir ona göre keselim annem onu.
Bak.
Şimdi bak hamuru gideceksin.
Bir şey olmaz.
Zaten bir şey yok, yırtar zaten.
Yırttı anne. Hayır zaten şeye gelecek. Yani bak şuraya koy.
Şuraya koy şöyle keselim.
Heh. Şimdi keseceksin zaten.
Islak değil değil mi? Ah kes.
Canım. Tamam çıkar peteği.
Evet, cevizimiz hazır. Hamurlar açılıyor.
Tamam. Abi düşecek. Öne çekeyim.
Evet, üstüne şimdi cevizleri de döküldü.
Buldum hadi buldum. 2 tane.
Bunun üst katı da tekrar şimdi açılıyor.
Süt var mı 1 litre?
Bu kadar.
Ha yok.
Evet, son olarak da üstüne bol tereyağı.
Tamam, şimdi fırına ayarla.
Nedir bu?
Soğuk baklava.
Soğuk baklava oluyor.
Gel gel yaklaş. Bu da
Şerbetli baklavamız.
bu benim baklavam ve Özlem'in baklavası.
Güzel.
Böreğim de var ama neyse. Bu da kuru baklava.
Bu da kuru baklavamız. Yapraklarımız açılıyor. Şurada biber dolmalarımız oldu. Şurada bir baklava daha görüyoruz.
Kahvaltıya gideriz, oradan geliriz.
Yerler temizlenecek, merak etmeyin.
Misafirlerin gelir.
Yemeklerimiz bitti sayılır. Şimdi sadece son iftar vakti için lahmacun yapacağız. Yine hep birlikte toplanıyoruz. Ailecek. Şimdi bizim en alışkan olduğumuz yemektir lahmacun. Kendi yaptığımız güzel bir tarifimiz var. Şimdi onu yapmak için soğan alacağım. Yani markete gidiyoruz. Hadi çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bacımla birlikte markete doğru gidiyoruz. Eksiklerimizi alıyoruz. Bayram sabahı açık olmaz çünkü. Allah Allah. Allah Allah Allah. Neyse, tabii ki de Mehmet Efendi alıyoruz. Şöyle ablamın böyle. İki tane.
Abi, kalkmaya dikkat edin.
Kazıklanmayın.
Etiketlerinizi kontrol edin.
Etiket fiyatıyla bizim aldığımız fiyat biraz farklıydı. O yüzden onu iadesini aldık. <laughs> O yüzden Hakmar'da fişlerinizi kontrol edin. Şimdi hızlıca gidip lahmacuna başlayalım.
30'da bir derbi
Şu kalanlık yeter lahmacunlarımız için.
Yeter yeter.
mücadele ki hafta boyunca hatta günlerdir tartışılıyordu. Maçın hakemi yabancı mı olacak? Maçın Türk hakemi Yasin Kol da zaten çok tartışılıyor.
Yok. Yok yok. Kocaman tavamız nerede?
Herkese yeniden tekrardan merhabalar. Bugün bitti. Artık yemeklerimizi yedik. Son iftarlarımızı da yaptık. Yarın bayram. Şimdiden ben de size herkese iyi bayramlar diliyorum. Zaten yarını ve işte elimden geldiğince tüm bayramı vloglayacağım. Böyle ailecek bize anılar ve hatıralar kalsın istiyorum. O zaman bayramda görüşmek üzere. Bye.